Seray Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Nişantaşı alışveriş günü mü bugün?
Birkaç hallet, halletmem gereken iş vardı, onları hallettim.
N- Nasıl?
Gidiyorum şimdi. Arabamı bekliyorum ama gelmedi hala.
Araba gelene kadar birkaç bir şey soralım o zaman.
Buyurun.
Neler yapıyoruz efendim? Var mı yeni bir şey? Ekranda olacak mısınız yakın zamanda?
Şu anda biraz şey, ürettiğim süreçlerdeyim. Biraz kapattım kendimi. Ee, projeleri okuyoruz, her zamanki süreçler. Sezonu bekleyeceğiz muhtemelen. Çünkü biraz tatil de yapmak istiyorum. Ee, biraz tatil, biraz iş. Ee, hareketli de bir yandan. Ee, öyle bakalım.
Tat
Kısmet, daha henüz net bir şey yok. Olduğunda zaten söyleriz.
tatil planları yapıldı mı?
Tatil için de aslında plan yapmadım. Burada halletmem gereken birkaç iş var. Bir de yeni barınaktan bir e, yavru köpek sahiplendim.
Aa şahane, süper.
Onun tedavi süreçleri var. Ee, inşallah iyileşecek. İyileşmesi için de elimizden geleni yapıyoruz. O yüzden onu bırakıp bir yere gidemiyorum şu anda.
Aa, şahane.
Ee, o iyileşirse belki onunla birlikte tatile giderim.
İkinci oldu galiba değil mi sizin? Bir tane bir tane vardı, görmüştük galiba, çekmiştik.
Aslında ikinci değil. Benim e, evet iki tane daha var. Şimdi üç oldu.
Ne hissettiriyor yani sahiplenmek? Bir
Çok güzel bir duygu. Ben zaten hayvanları çok seviyorum. Ee, o yüzden bir de bu süreçlerde onlara yardım edebiliyor olmak çok iyi hissettiriyor. Onlar yaşasın, onlar mutlu olsun. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Ee, şu an onunla ilgileniyorum.
olumsuz görüntüler de bazen sosyal medyada yani görüyoruz hayvanlarla ilgili.
Ne yazık
Onları görünce
Yani keşke e, böyle şeyler görmesek. Artık gerçekten bu konuda bir dur desek. İnsanlık çok e, can sıkıcı bir noktaya gelmiş durumda. Ben de şu anda barınaktan aldığım hayvan çok ciddi bir tedavi sürecinde. E, hani oralara bırakıldığı için, aşıları olmadığı için birçok hastalığa da e, kapı kapmış oluyor ve tedavi süreci, yaşama süreci çok olasılığı düşük oluyor. E, bir yandan da yani zulmedilmesi ekstra katlanılmaz bir durum. Keşke yapılmasa, keşke yani bu hayvanlardan başlayıp çocuklara, insanlara, kadınlara, erkeklere diye sıralanıyor yani aslında sırası yok ama bunun önüne geçemiyoruz ne yazık, ne yazık ki. Keşke geçebilsek, keşke bu noktaya gelmese, bunları konuşmuyorsak.
evet, evet. E, iki bin yirmi dörtte hiç paylaşım yapmadınız. Yani dikkatimizi çekti bu da. Sebebini soralım efendim size.
E, biraz işte iş bitti, biraz kendi kabuğuma çekildiğim, ürettiğim, yazdığım süreçlerdeyim. Bir şeyler üretmek, bir şeyler yazmak bana iyi geliyor. O süreçlerdeyim ama önümüzdeki günlerde yeni paylaşımlar gelecek, takipte olun.
Yazar, yazmak derken e,
Böyle kendimce senaryolar karalıyorum, hikayeler yaratıyorum. O tamamen hobi tarafında.
yani ideallerinizde var mı? Vardır tabii ki. Yani kendi yazdığınız e, şey yaptığınız.
Kim bilir? Belki yani inşallah.
İnşallah.
Arabam, arabamız geldi.
Keşke öyle bir şey olsa da. Olsa evet. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun kendinize.
Kendinize.